Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu zamanlar hiç, hiç uzun video gelmiyordu ve, ve sonunda uzun video getiriyorum sizin için. Hadi bakalım o zaman videomuza başlayalım. Bu arada videonun konusunu söyleyeyim. Bugün videomuzda hem rol, hem güldürme, hem de okul macerası. Hatta güldürmeyi kaldırıyorum çünkü okula ve rol yapacağız. Hadi bakalım o zaman videomuz başlasın. Hmm, ne güzel bir gün ya. Ah, e, ne güzel bir gün. Vay minyoncuk, sen kendine upgrade yaptırmışsın bakıyorum. Evet, kendime upgrade yaptırdım. Vay vay vay. Ha, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çocuk. Kanala abone olun. Evet, minyon doğru. Ha, o zaman yavaş. Ah, çok güzel bir gün bugün değil mi? E- evet. O zaman o zaman bugün çok güzel bir şey yapacağım. Evet ya minyoncuk. Hepinizden abone olmanızı ve like atmanızı bekliyorum. Ha ha. Hadi yemeğe başlayalım mı? Evet ya, karnım çok acıktı ya. Ördekçiyi de unutmayalım. Ve benim adım Ördekçik. Çok güzel bir gün olacak bugün. Evet ördekçik, haklısın. İşte bugünkü yemeğimiz. Of, çok güzel bir yemek ya. Hadi o zaman birlikte yiyelim. Hadi minyoncuk. Nom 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 nom. Ye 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 aslan koçum ya. Nom nom nom. Nom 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 nom. Nom nom nom. Vah. Çok güzel bir yemekti ya bu. Evet tabii, benim yemeklerim çok güzel. Şimdi ördekçik sana geldi. Hı, çok güzel bir yemek olacak. Bakın. Nom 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 nom. Nom nom. Nom nom nom. Çok güzelmiş. Oo, bakayım da ördek daha çok beğendi. Hmm, bence yemek çok güzelmiş ya. Neyse ben de yiyeyim. Yemeği bitirdim ya resmen. Çünkü yemek çok güzel yaptım ya yemeği. Of ya, çok güzel bir gündü. İstediğiniz bir şey var mı minyoncuk? Benim istediğim. Ne senin istediğin? Benim istediğim bir tane son. Bir tane tost yemek. Vay, hem de restorantan. Restorantakiler daha güzel oluyor.
Peki sen ördekçik? Ben ise ben aslında ben salep istiyorum, bir de istesem tost. Ben de tost istiyorum. Vay. Bakıyorum da hepiniz ikiniz de tost istediniz, o zaman ben de tost istiyorum lan. Hadi bakalım. O zaman restoranta gidelim. Oh be, yemeklerimizi yedik. Hadi bakalım şimdi okula. Ay, okul. Çok güzel okul. Oh be, okula geldim sonunda. Vay be. Arkadaşlar susun. Herkes rahatsız oluyordu şimdi akıllı keçelerinden yetişmiştir. Neden konuşuyorsunuz? Öğretmen gelese kadar susalım. Dım dım dım. Evet ya, susun hemen öğretmen gelese kadar. Herkes sussun. Hı. Duydunuz mu dediğini? Duydunuz mu? O zaman susun. Heh, sınıf sonunda eski haline geldi be. Resmen sustular. Oh be, çok iyi. Hoca geldi hoca. Ne? Evet çocuklar. Bugün sınav yapacağız. Yes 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 yes. Yes. Oh be, sonunda sınav. Sonunda be. Hiç sınav yapmıyorduk aylardır. Gerçekten de aylardır hiç sınav yapmıyorduk. Hemen yapalım. Hmm. Evet, haklı. Sınav hiç yapmıyorduk. Hadi hemen yapalım öğretmenim. Evet, haklı. Hemen yapalım sınav. Evet. Şimdi çocuklar sınavlarınızı açıklamayacağım ben. Hadi bu kağıtlarınız. Çık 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 çık. Bu ne? Balıkçı nerede? Nerede parası var? Balıkçı. Hmm, balıkçı parasını sahilde bulmuş. Hmm, kal balıkçı para, parasını nasıl tepki? Parası kaybolunca nasıl bir tepki ver? Parası çalındığını, hmm, parası kaçırıldığını, para parasının birisi aldı. Parasını unutmuş o yaptığını. Parasını o sahilde unutmuş. Evet çocuklar, sınav bitti. Yaşasın, yaşasın, yaşasın.
Yaşasın. Hadi bakalım. O zaman sınav bittiyse kağıtlarımızı öğretmen baksın. Evet. Alper sınavdan yüz aldı. Minyoncuk yüz aldı. Ördektikçe yüz aldı. Ali Ali doksan. Mehmet elli. Mehmet Mehmet'ten sonra Ali sınavı sekiz sekiz tane yanlışım var. Var. on tane de doğrum var. Hmm. Sınavdan tam tamına Alper, Minyoncuk ve Ördeği tebrik ederim. Çın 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 çın. Herkes bizi alkışlıyor. Şimdi en heyecanlı yere geliyor. Bir role devam edeceğiz ama ilk önce bir tane proje göstereyim. Evet, bu şeylerden almak istiyorsanız bu ne söyleyeyim mi? Bir resim gibi ama ama üstünde böyle si, ilk önce simsiyah şeyler oluyor. Onu kürdanla kalıyorsun kalıyorsun bir resim çıkıyor. Aynı bunun gibi. İşte bunu gösterdiğime memnun olmuşsunuzdur. O zaman videomuza devam edelim. Bu çok güzel bir gün olacak ya. Hmm. Minyoncuk ne düşünüyorsun? Evet. Bugün ne yapsak ne yapsak? Aklıma bir şey geldi. Bence nedir? Açalım bir tane madene gidelim. Oo, iyi fikir. Hem de çok iyi fikir. Orada hem bırakılmış paralar oluyor madeni yerde. Hemen oraya gidelim. Bu çok iyi olacak. Evet ya. Hadi madene gidelim. Vay be, madeni yer. Oo, burası biraz karanlıkmış. Tünelden gideceğim. Ah, burası nere be? Heh, işte para buldum. Çık, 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 çık. Bizim de bugünler çok az paramız kalmıştı. Çık, çık, çık. Topla topla topla. Minyoncuk. Siz de para buldunuz mu? Evet bulduk. O zaman birazcık para topladığımıza göre hemen buradan gidelim. Of be, çok güzel bir gündü. Değil mi? Evet. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Evet. Sen de hoşça kalın ve hoşça kalın. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.